Git babana at. Valla bizim bir suçumuz yok.
Merve'nin ne suçu var? Merve, Merve ne yaptı
Hayır, Merve'nin suçu yok.
Şurada.
filmi?
Çünkü Merve ördeğe bakıyor bak. Bak bak vallahi Merve'nin suçu yok. Bak anne bunların suçu.
Bakayım bir kuşa.
Bunların suçu.
Kuşa bakayım be.
Geldiler, elini aldı, oraya oraya koydu.
O hafıza da yeter.
Ben bunu paylaşarsam görüyorum sizin görünü. Ne oldu? Bakayım bir.
Atla, ördeği, taş, yazık, misafiri.
Gördük ya.
Bakayım bir.
Lan sen mi uyandın? O kalkmış.
Ya boş ver. Ay ne yapıyor korktum ben, ne yapıyor burada?
Ben buldum.
Tamam bunu da çıkart. Baba bunlar hem ördek mi ne? Ördek ya kuş baba.
Baksana.
Abla ben yardım et.
Kaçar kaçar.
O camı kapatırsak hani düşmez. Baba bu Muhammed var ya kuş getirdi.
O kuş ya ördek.
Baba bu ya ördek ya kuş. E, Muhammed getirdi. Hasta.
Lan hocam. Lan aman için lan.
Bakma.
Yapma lan. Ne kötü lan.
Kuşu ne yaptın ya? Kuşu ne yaptı da bundan? Kuşu ne yaptı da bundan? Bunlar kuşu ne yaptı? Ali? Altın yaptın mı? Altında belki var mı? Yok, altında belki yoktu. Hasta hasta yatar.
Bak hadi.
Ali.
Merve. Gel beni kurtar ablacığım. Allah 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 Allah. Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen kimin?
Ekle babana söyleyebilirsin.
Ver ellerinden tut.
Babası gitti ya.
Ver ellerinden tut. Kız ellerinden tut.
Ellerine tut. Bir şey ye. Anne! Elleme.
Şun. Asla asla bu.
Atarım.
Ekte teli aşağı at bari.
May.
Ali.
May.
Apacığım.
Nerede gel?
E sen bu uyandın mı? Ben görmedim ama seni. Neyse.
May.
Ayaktan gözüm vay derdim ayaktan öper giderim.
Lan vurma lan! Kuş, ördek.
Hasta yatan.
Hayır, hayır. Bırak. Bırak bana. Kira, kira. Hayır. Asena.